Çankırı Günleri başladı. Dört gün sürecek olan etkinliğin ilk gününde renkli görüntüler de vardı. Samanyolu Haber ekibinden Nurullah Yiğit'in izlenimleriyle devam ediyoruz.
Evet, başkent Ankara'da Çankırılar Günü devam ediyor. Şu anda Yaren Meclisi'ndeyiz. Tabii yanımda da değerli konuğum olacak Hüseyin Filiz Bey, Çankırı Milletvekili. Kendisine soracağız. Ardından da Yarenlerin bizim için güzel bir e, gösterisi olacak. E, Sayın Vekilim, dört günlük bir etkinlik e, ilk defa gerçekleşiyor başkent Ankara'da.
Evet.
Neler söylemek istersiniz? Nasıl geçiyor program?
Şimdi tabii başka illerin dokuz defa yapmış olduğu bu tanıtım günleri Çankırı olarak bizler ilk defa yapıyoruz. Başta Çankırılar Ankara Vakfı ve Çankırılar Federasyonu olmak üzere ben de onların hemen yanında Tertip Komitesi Başkanı olarak bu işi bir ekip çalışması ruhuyla yaptık, gerçekleştirdik. Alnımızın akıyla bu işi tamamlıyoruz.
Evet.
Biz burada Çankırı'nın bütün değerlerini sergilemeye geldik.
Şu an Yaren Meclisi'ndeyiz Sayın Vekilim.
Evet,
E, tabii görüyoruz, yarenlerimizi görüyoruz. E, yediden yetmişe aslında e, tabii başlı başına haber olur e, yarenler.
doğrudur.
Ancak e, neler söyleyeceksiniz? Yani nasıl bir sistem? E, buraya gelenler yarenlerin tabii ki gösterilerini izleyebilecek aynı zamanda, değil mi?
Evet, tabii ki. Yaren bizim Çankırı'mızın öz değeri ve kültürü. Ee, Yaren aynı zamanda Ahilik ve Esnaflık Teşkilatı'ndan gelen bir e, düşünme oyunu. Sadece bir eğlence oyunu değil, aynı zamanda düşündüren bir oyundur. Ee, geçmişten bu yana kadar Çankırılar gençliğine e, bu oyunu e, öğreterek gelmişlerdir ve bunu yaşatmayı düşünüyoruz.
Evet.
Ee, ve bütün hemşerilerime de bu tanıtım günlerinden dolayı, verdikleri destekten dolayı teşekkür ediyorum her şeyden önce.
Evet. Peki buraya gelen Çankırılılar, başkent Ankaralılar e, nelerle karşılayacak Sayın Vekilim?
Evet.
Yani e, Çankırı'ya has neler var burada? Tabii tuzunu görüyoruz.
Evet.
Mağara yapılmış dışarıda. Onu hakikaten çok güzel e, benzetmişler.
Doğrudur. Çankırı'nın yemek kültürü var. Onları görecekler. Çankırı'nın döneri var. Çankırı'nın tatlı cinsleri var. Bunların hepsini, damak e, lezzetlerinin hepsini tadıp gidecekler tabii. Ama her şeyden önce Ilgaz Dağımız var, turizmimiz var ve Çankırı'nın sanayi ve üretim kolları var. Ee, Çankırı'da ne üretiliyorsa imalat sektöründe, Ticaret Sanayi Odamızın baş, başkanlığında hepsini burada görerek gidecekler.
Evet Sayın Vekilim. Ee, bizler buradan izleyenlerimizi davet edelim. Dört gün devam edecek. Ee, hakikaten çok güzel etkinlikler de burada Çankırılar tarafından tanıtılacak.
Evet.
Kültürleri tanıtılacak.
Evet. Ben tabii Samanyolu T V'ye bize verdiği destekten dolayı teşekkür ediyorum. Hemşerilerime de bu dört gün boyunca burayı ziyaret etmelerini tavsiye ediyorum. Birlik beraberlik içerisinde bütün hemşerilerimizle beraber bitiremeyeceğimiz, yapamayacağımız hiçbir iş yoktur diyorum. Hepsine saygı ve selamlarımı sunuyorum.
Peki. Peki Sayın Vekilim.
Evet.
Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet, bizim için e, yarenler tabii bir gösteri hazırladılar. E, bizler şu anda Yaren Meclisi'ndeyiz. Tabii aslında e, yarenlik Bizim e, kültürümüzde çok eskilere dayanıyor. İsterseniz e, bizim için hazırlıkları gösteriyi izleyelim hep beraber. Evet. Başlıyorlar.
Şahin uçurdum, ah ile vah ile ömrüm geçirdim. Yar şeker ettim, şerbet içirdim, şerbet içirdim. Yar bana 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 yar eder, aşkın eyleyim, yolum bir yola düştün eyleyim.
Evet, başkent Ankara'da Çankırılar gün devam ediyor. Dört gün devam edecek. Buraya gelip vatandaşlarımız bu güzel kültürü izleyebilirler. Yarenleri burada izleyebilirler. Ve tabii ki Çankırı'nın lezzetlerini de tadabilirler diyelim ve başkentleri buraya davet edelim ve sözü size aktaralım.
Sıcak gündemin sonuna geldik sevgili seyirciler.